Evet, doğada olmak çok güzel bir şey. İnsanın gerçekten enerjik duygularını harekete geçiriyor. Şimdi aklıma şöyle bir şey geldi, paylaşmak istiyorum da hani insanların farklı farklı meslekleri var, farklı farklı tutkuları var. Mesela bir dağcı düşünün, sırtında 40 kilo, 50 kilo sırt çantasıyla dağları geziyor. Kar, kış, yaz demeden geziyor. Geçtiği yerlerden onu gören insanlar diyorlar ki ya şu deliye bak, başka işim yok diyorlar yani. 40 kilo yükü almış sırtına gidiyor. Ama o dağcılık yapan insana sor, onun için bir tutku, onun için bir aşk. Yani o dağlarda gezmek, o doğayla birlikte olmak, doğayla iç içe olmak onun için farklı bir zevk. O yüzden kimsenin size ne demesi çok önemli değil. Hayattan nasıl zevk alacağınız çok önemli. Eğer doğada rahat ediyorsanız doğaya çıkacaksınız. İnsanlar sizin yükünüzü konuşur, hareketinizi konuşur, elbisenizi konuşur. Takılmayın. Dağcılık sizin için önemliyse dağcılık yapın. Mesela bir adam var, su altı işiyle uğraşıyor, su sporlarıyla. Saatlerce dalıyor. Öbürleri bakıyor, diyor ki manyak mı bu adam ya, saatlerce suyun altında. Ya onun tutkusu. Bisikletle dünya turuna çıkan insanları biliyorum mesela. Adam bir bisikletle dünya turuna çıkıyor mesela. Ya ve çok tehlikeli yerlerden geçiyor. Dağlardan, derelerden, ne bileyim vadilerden, köylerden, tehlikeli kasabalar, tehlikeli şehirlerden geçiyor. İnsanlar diyor ki bir yerlerde mola veriyor. Geçen bir izledim bir belgeselde. Sen diyor nereden geliyorsun? İşte diyor ki şuradan şuradan şu ülkeye uğradım, şuradan bu ülkeye gideceğim. Sen deli misin diyorlar ya. Sen iyi misin, akıllı mısın, deli misin diyorlar. O da gülüyor onlara. Şimdi o bisikletçinin gözünden bakın. Onun için bir tutku. Yani bir ülkeden bir ülkeye gezmek, dünya bisikletle gezmek çok zor. Yani herkesin yapacağı şey değil ama zaten güzellik orada değil mi? Size hoş gelen şey herkese hoş gelmeyebilir ki. Önemli olan sizin hoşunuza gitmesi değil mi? Eğer bisikletle dünyayı gezmek istiyorsanız gezeceksiniz. İnsanlar size deli diyebilir, alkışlayabilir, ne bileyim bu manyak mı diyebilir. Çok önemli değil. Siz zevk alıyorsanız yapacaksınız. Unutmayın, dünyaya bir kere geliyorsunuz. Kimse için yaşamayın. Kendiniz için yaşayın. Hedefleriniz olsun, idealleriniz olsun. Benim kafamda şöyle bir şey vardı yapamadım demeyin kesinlikle. İnsanlara göre kendinizi programlamayın. Fikrinize, aklınıza, kalbinize, duygunuza göre kendinizi planlayın. Hayatı yaşayın. Kimin ne zaman öleceği belli mi? Değil.
Tamam, o zaman dolu dolu yaşamak lazım, anı yaşamak lazım. Tabii bu demek değil ki sadece bireysel, günübirlik değil. İnsanlığa da faydamız olacak, dünyaya da faydamız olacak ama tutkularınızla zincir vurmayın. İnsanlar nedir filan ona bakmayın. Yaşayın ya. Dağcılık yapın, bisiklet sürün, spor yapın, boks yapın, mangal yakın, gidin bir yerlerde. Toprakla uğraşın, hayvanla uğraşın. Mesela hayvancılık yapan insanlar var değil mi? Ticaretini, hayatını onda kazanıyor. Bir kısım insanlar da hayvanlara dokunmaya korkuyor. İğreniyor, onun kokusundan iğreniyor mesela. Birisi için tutku ve aşk, birisi için de iğrenç bir şey. Korkunç, bu ne diyor mesela. Demek ki siz herkese uymak zorunda değilsiniz. Eğer ekmeğiniz, aşınız, sevginiz, aşkınız, tutkunuz oradaysa o sizin için doğrudur. İnsanların iğrendiği ahırdan siz ekmek çıkartıyorsunuz belki. Ekmeğinizi çıkartıyorsunuz. Herkes hayvancılık yapmasaydı biz bu etleri nasıl yiyecektik? Herkes çiftçilik yapmasaydı biz bu ekmekleri nasıl yiyecektik? Kendi fikrinize saygı duyun. Kendinize saygı duyun. Öncelikle tabii ki. Tabii her şeye de, dünyadaki her şeye saygı duyacağız da öncelikle kendiniz. Şunu unutmayın, siz olmazsanız kimsenin düşüncesi olmaz. Siz varken sizin hakkınızda bir şeyler düşünürler. Siz ölürseniz sizin hakkınızda bir şey düşünmezler. O yüzden yaşamınızı çok iyi değerlendirin. Yaşayın. Evet, mesela şurayı bir çekelim. Demliklerde çayımızı yapmışız odun ateşinde. Evet. Şu doğaya bak mesela. Şu ağaçlara, şuradaki sessizliğe. Hani diyorlar ya işte psikolojim iyi değil. Çıkın doğaya, toprakla muhatap olun. Çiçeklerle, böceklerle, kuşlarla, karıncalarla onların sesini duyun. Çakralarım nasıl açılacak diyorlar ya, çakralarınız açılır. Duygunuzun pozitif yönde geliştiğini göreceksiniz. Hayata daha farklı bakacaksınız. Dünyayı siz kurtaramazsınız. Dünyayı yeteri kadar batıranlar var zaten. Siz duygularınızı kurtarın. Duygularınızı kimseye esir etmeyin. Kesinlikle duygularınıza sahip çıkın. Kesinlikle. Yani aslında konuşacak çok şey var da fazla uzatmak istemiyorum. Ağacın altında oturmaktan zevk alın. Zevk alacaksınız. Doğaya çıkın. Şehirlerden uzaklaşın. İnsanlarla aynı şeyi paylaşmak durumunda değilsiniz. İnsanlar birisi köye gitmek istiyor. Köydeki şehre gitmek istiyor. Demek ki bazı şeyler de bizim elimizde değil. Mesela bir dağcı niye 40 kilo sırtındaki yükle dağlara çıkar? Öbürü de fabrikada akşama kadar çalışır. Öbürüsü para yığar yiyemez. Öbürüsü hazıra konar. Kimisi uyur, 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 uyur. Tembellik uykusu vardır. Kimisi de çalışır, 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 çalışır. Bazı şeyler bir de bizim elimizde değil. Biz kendi irademizle, evet uçağa da selam.
Uçağa da selam. Uçaklarda eğitim yapıyorlar. Onlar da vazifesini yapıyorlar. Evet, şimdi bizim elimizde değil her şey. Takdir ilahi Allah'ın elinde. Biz kendi irademizle sadece bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendi gayretimizle. Allah o adamın aklına dağcılık fikrini koymuş. Bu adamın aklına uçağı yapmak, uçağı uçurmak fikri koymuş. Benim aklıma da bugün burada çay içmeyi koymuş. Bazı şeyler sizin elinizde değil, Allah'ın elinde. Biz sadece kendi cüzi irademizle, kendi gayretimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çalışmak çok önemli herkes için, dünya için, bütün yaratılmışlar için. Ama önce kendimiz, tamam mı? Kendinize iyi bakın, kendinizi sevin. Siz çünkü çok değerlisiniz. Değerinizi kimseye harcattırmayın. Allah'a emanet olun. İşte böyle hayat.